Sema Ergenekon'un kaleminin Ali Bilgin'in rejisiyle buluştuğu, Kanal D'de pazar akşamlarına damga vuran Yargı dizisinin Ilgaz'ı Kaan Urgancıoğlu, sezon finali sonrası soluğu Alaçatı'da aldı. Önceki gün karavanına eşyalarını yüklerken görüntülenen Urgancıoğlu, ayaküstü gazetecilerle Kanal D'de ekranlara gelen, Ay Yapım imzalı, Yargı dizisinde Savcı Ilgaz karakterine hayat veren Kaan Urgancıoğlu, geçtiğimiz ay Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülenmişti. İnsanlar bizi Y A K I Ş T I R I Y O R, basın mensuplarının sorularını yanıtlayan kırk yaşındaki oyuncu, dizideki partneri Pınar Deniz'le ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Biz çok keyif alıyoruz birlikte çalışmaktan. İnsanlar bizi yakıştırıyor, geçen Pınar söylemiş hakikaten çok hoşumuza gidiyor. Zaten maksat buydu, bizim yakışmamızdı, ben de bu kadar da olmaz diyorum. Dizide her bölümün merak uyandıran bir sonu olması hakkında Urgancıoğlu, ben de senaryoyu okuyunca, bu kadar da olmaz diyorum. Hatta üç ila dört kere tekrar okuyorum. Senaristimiz Sema'nın Ergenekon ellerine sağlık. Her bölüm bizde, seyirci de merak halinde oluyor, açıklamasını yapmıştı. Boş kalan İ S T A N B U L U N tadını çıkaracağım. Başarılı oyuncu, bayram ve yaz tatili planları yapıldı mı, sorusuna ise, yazın bir proje gelmezse dinlenmek istiyorum, ailemin yanında olacağım. Bayramda herkes bir yere gidecek, İstanbul boş kalacak. Ben de boş kalan İstanbul'un tadını çıkartmak istiyorum yanıtını vermiş. Sosyal medya H E S A P L A R I M I Z renklendi, sezonun en çok izlenen dizilerinden Yargı'nın sosyal medyada da gündem olması hakkında Urgancıoğlu, Pınar'ın paylaştığı bir story vardı. Bizim fanlarımızın editlediği bir tane video vardı ve onu editleyen kız bizim sosyal medya grubumuzun içerisine girdi. Şu an onun editlediği videoları izliyoruz. Onun öyle bir önü açılmış oldu. Sosyal medya hesaplarımız renklendi resmen, soluğu A L A Ç A T I D A aldı, Kaan Urgancıoğlu, son olarak Yargı'nın sezon finali yapmasıyla soluğu Alaçatı'da aldı. Önceki gün Ilıca'daki evinden çıkarken görüntülenen Urgancıoğlu'nun sırt çantası ve diğer eşyaları ile objektiflere yansıdı. Evinin yakınında bulunan bir karavana eşyaları yükleyen Urgancıoğlu, kendisini çeken basın mensuplarını görünce karavanın kapısını kapatarak içeri girdi. Sette kullandığımız karavan, ünlü isim, dışarı çıktığında muhabirlerin hayırlı olsun yeni aracınız demesi üzerine, teşekkürler. Bizim sette kullandığımız karavan, bu sene bununla güzel bir tatil olacak inşallah diyerek uzaklaş. Yakışıklı oyuncunun karavanın arkasına motosikletini de koyması dikkatlerden kaç. Oyuncu kadrosu, her pazar reytinglere damga vuran Yargı'nın kadrosunda, Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz ile beraber Hüseyin Avni Danyal, Uğur Polat, Cezmi Baskın, Mehmet Yılmaz Ak, Zeyno Eracar, Uğur Aslan, Arda Anarat, Şükran Ovalı, Pınar Çağlar Gençtürk, Başak Gümülcinelioğlu, Nilgün Türksever, Onur Özaydın, Özlem Çakar Yalçınkaya, Beren Nur Karadiş, Zeynep Atılgan ve Merve Ateş yer alıyor.